Selamlar. Bugün password cracking konusunu anlatacağım. Öncelikle password cracking nedir? Ondan bahsetmek istiyorum çok kısa olarak. Password cracking ayrıca password hacking olarak da bilinir. Bir cümleyle özetlemek gerekirse kullanıcının veya bir sistemin parolasını çeşitli yöntemler kullanarak elde etmek diyebiliriz. Hackerlar tarafından oldukça sık kullanılan bir yöntem. Çünkü günümüzde maalesef ki zayıf parola kullanımı hala çok yaygın ve kullanıcılar genelde kendiyle ilgili kolay hatırlayabileceği parolaları seçmeye daha yatkın oluyorlar. Bu konuyla ilgili bir istatistik buldum. Bu istatistik 2017 yılından bu yana elde edilen verilerden oluşuyor. Öncelikle bu password breach istatistiğini açıklamak istiyorum biraz. Şimdi şirketlerin veya işte hacklenen yerlerin diyeyim en çok fail olduğu alan %81'lik oranda zayıf parola kullanımı. Bunun devamında %80'i, yani %80'lik oran bilgilerin çalınıp tekrar kullanılarak sebep olunduğu hack olayları. %27'lik oranda ise hackerlar kullanıcıların parolalarını tahmin etmeye çalışıyorlar. %17'lik oranda ise hackerlar kullanıcıların parolalarını başarılı şekilde tahmin ediyorlar. Devamında %62'lik oranda parolaların maalesef ki SMS ya da e-mail yoluyla paylaşıldığını görüyoruz. Mesela şirketlerde bilgisayarın yanında böyle sticker notlarına yazılan parolaların oranı %57. Ve bilgisayarda işte bir plain text olarak veya bir text dokümanında parolaların korunmadan tutulması %49'luk oranı kapsıyor. Ya da mesela kişisel olarak kullandığımız şifreleri şirketle bağlantılı hesaplarda kullanma oranı %44'müş. Aynı şekilde bir iş ortamında parola paylaşımı %34'lük oranı veriyor. Ve en sonuncu da kişilerin işte çocuklarının ismi, doğum tarihi ya da böyle kişisel verilerinin parolalarda kullanımı %31. Bu da yani oranlar çok yüksek bakıldığında. Devamında yaygın kullanılan password cracking yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Bir altı tanesinden bahsedeceğim.
Bu da ilk olarak brute force'la devam edebilir. Bu password cracking yönteminde saldırgan karşı tarafın parolasını kırmak için mümkün olan tüm olası kombinasyonları dener. Genel olarak çoğu teknik brute force olarak söylenir ama aralarında küçük farklar vardır. Password spraying'de ise saldırgan elinde mevcut olan bir parola listesini farklı kullanıcılarda deneyerek elindeki parolalar ile eşleşen bir hesap bulmaya çalışır. Dictionary atak yönteminde ise saldırgan elinde bir parola listesi bulundurmaktadır. Ve bu parola listesi genellikle en sık kullanılan parolalardan oluşur. Ya da işte hacker birçok ortamdan topladığı parola bilgilerini bulundurduğu bir liste oluşturarak bunu saldırılarında deneyebilir. Credential stuff tekniği aslında dictionary atağa benzer bir yöntem. Fakat burada farklı olarak saldırgan parola listesini dark web gibi ortamlardan yasa dışı bir şekilde elde eder. Bu parola listesi daha önce sızdırılmış kullanıcı hesaplarının parolalarından oluşur. Rainbow Table, parola kırarken yapılacak yani ilk şeylerden birisi bir parolayı hash şeklinde elde etmektir. Daha sonra ortak parolalar ve bu parolaların hashlerinin hesaplanmış olduğu bir tablo oluşturulur. Kırmak istediğimiz parolanın herhangi bir hash ile eşleşip eşleşmediği kontrol edilir. Malware'de, yani buradaki malware'den kasıt genellikle keylogger ve stealer'lardır. Password cracking'den ziyade daha çok kullanıcının parolalarını çalmaya yönelik zararlı yazılımlardır. Keylogger kullanıcının işte klavyeden bastığı tuşları algılayarak kullanıcı adı ve parolasını saldırgana iletir. Stealer kategorisindeki zararlı yazılımlar ise bilgisayardaki bilgileri ya da Chrome benzeri browserlarda kayıtlı parolaları çalarak saldırgana iletir. Saldırganların password cracking, yani passwordleri tahmin ederken, bulurken kullandığı bazı tool'lar var. Ayrıca password cracking tool'ları daha çok işte elimizde plain text halde mevcut olmayan hash'li parolaları kırmak amacıyla kullandığımız araçlardır. Bunlardan en bilinenleri John the Ripper ve Hashcat. John the Ripper piyasadaki işte en eski tanınmış parola kırıcılardan biri. Linux ve macOS ortamlarda çalışan komut tabanlı bir uygulamadır ve çok çeşitli hash türlerini ve parolaları otomatik olarak algılayıp destekleyebilir. Tamamen ücretsiz ve açık kaynaklı. Devamında Hashcat dünyanın en hızlı şifre kırıcısı olarak biliniyor. İşte Hashcat Windows, macOS ve Linux'ta kullanılabilen ücretsiz, aynı zamanda açık kaynaklı bir araçtır. Basit kaba kuvvet saldırısından işte kelime listeli hibrit maskeye kadar çeşitli teknikler sunar.
Hacking tool and hacking diyorum. Password cracking tool'larından diğerleri ise işte Ophcrack, Hydra, Cain and Abel diyebiliriz. Peki bir parolanın hacklenmesini kolaylaştıran şeyler nelerdir? Kötü şifrelerin pek çok kategorisi var. Yani işte kısa parola, ondan sonra kişisel bilgiler içeren parolalar gibi. Ancak hepsinin ortak bir yanı işte hackerların işini kolaylaştırmak. Bunlardan bazı maddeler şöyle: zayıf şifre oluşturulması. Bunda da işte 8 karakterden az ya da uzunluğu az şifreler. İşte aynı şifreyi farklı hesaplarda tekrar tekrar kullanmak. Ya da ne bileyim şifrenin sonuna böyle nokta bir, hani devam etmesi için aynı şifrenin sonuna işte 1, 2 koyarak yine şifreyi değiştirmemek olabilir. Yaygın karakter değiştirmelerinin kullanımı. Mesela sıfır yerine şey, O yerine sıfır, E yerine at gibi. Sözlük kelime kullanımı ya da kişisel bilgilerin kullanımı da bu password cracking'i kolaylaştıran adımlardan bazıları. Peki biz neler yapabiliriz? Yani şirketimizi korumak için parola policy'leri oluşturabiliriz. Multifactor authentication'lar kullanabiliriz. Encrypt, hash ya da set password kullanımı olabilir. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.